Bu Facebook fotoğrafları çok meşhur değil mi? Erkek kaslıysa illa şey, ne o? Bir havuz başında bir şey. Evet. Kızların fotoğrafları fix.
Bir de yandan İlker Bey.
Peki kendi fotoğrafınızı çekecek olsanız, hatta kamerayı size döndüreyim. Kendinizi çeker misiniz? Çok güzel ya. Hadi kendini çek.
Böyle çek. Hiç çekmedim, bilmiyorum.
Sevgi dil çıkar dil.
Bir de kızların profilleri var değil mi? Benim sağ profilim iyi, sol profilim iyi diyor.
Hiç çekmedim öyle, bilmem.
Tabii tabii soldan falan.
Bak. <laughs>
Tamam, böyle çekileyim. Böyle çek.
Çekin abi kendinizi.
Bakalım ya, merak ettim.
Erkeklerin hepsi video açmış.
Onlar fotoğrafla da yetinmemişler. Direkt video.